Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere kazayağı modeliyle bir patik öreceğim arkadaşlar. Lastiği boncuklu yaptım. Böyle kısa bir patik. 37-38 numara yaptım arkadaşlar. 36-38 numara. Bir yumak ip yetiyor arkadaşlar. Çok az da beyaz. Normal 3 numara şişle ördüm. 3,5 de olabilir. Elim biraz serttir. 3 numarayla ördüm arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Şişimin üstüne 28 ilmek aldım arkadaşlar. İpime de 24 tane boncuk taktım. Dilerseniz boncuksuz da yapabilirsiniz. Ben kızım için örüyorum. Kızım boncuklu istedi arkadaşlar. Boncuklu yapacağım. Şimdi ikili lastik öreceğiz. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters öreceğiz. Evet arkadaşlar, 3 sıra öreceğim. 4. sırada boncuklar takacağım. Evet arkadaşlar, 4. sıraya geldim. 6 boncuğumu öne getirdim. Şimdi 6 tane boncuk bu sırada örüyoruz. Kenarda 2 düzümü örüyorum. İpimi öne getirdim. Birinci ters ilmeğimi ördüm. İkinci de boncuğumu örüyorum. Boncuğu sadece böyle öne getirerek ters tarafta örüyoruz. 1 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Ters ilmeği bir tane örüyoruz. İkinci de boncuğumuzu takıyoruz. Birinciyi ördük. İkinci de boncuğumuzu örüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bundan sonra tekrar 4 sıra lastik öreceğiz. Ortada 4 sıra ördüm. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 sıra örmüşüm. 6. sırada tekrar boncuk takacağız.
Evet arkadaşlar, ortada 5 sıra lastik ördüm. İkinci boncuğu da taktım. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 sıra tekrar lastik ördüm. Lastiğimiz artık bitmiş oldu. Ters tarafta da bir sıra ters ördüm. Şu an düz taraftayım. Düz tarafta 1, 2, 3, 4, 5 ilmek haroşa öreceğim. 1, 2 ilmek. Tekrar siyah örüyoruz. Modelimizi kuracağız. 1, 2, 3, 4 örneğimiz oluyor. Kaz ayağı modelimiz 4 tane oluyor içinde. Şu an 1, 2, 3 beyaz, 1 siyah. 1, 2, 3 ilmek beyaz, 1 siyah. 1, 2, 3 ilmek beyaz, 1 ilmek siyah. 1, 2, 3. Şu an dördüncü örnekteyiz. Tekrar 3 beyaz, 1 siyah. Kenarda 1, 2, 3, 4 örneğimiz oldu. Kenarda tekrar 2 ilmek siyah öreceğiz. Kalan ilmeklerimizi de haroşa örüyoruz. İki kenarda 5 ilmeğimiz haroşa oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ters taraftayım. Ters tarafta 1, 2 beyaz ilmeğimizi siyah örüyoruz. Bir ilmek beyaz. 1, zaten bir tane siyah vardı. 2 tane de beyazı siyah yapıyoruz. Toplam 3 ilmek siyah ilmeğimiz oluyor. 1 ilmek beyaz. 1, 2, 3 siyah. 1 ilmek beyaz. 1, 2, 3 siyah. 1 ilmek beyaz ilmeğimiz oluyor. Kenarda 2 tane düz siyah örüyoruz. 5 ilmeğimiz de haroşa. Kenarda haroşa sonuna kadar yürüteceğiz arkadaşlar. Şu an düz taraftayım. Tekrar 5 ilmek haroşamızı öreceğiz. 1, 2, 2 ilmek düzümüz vardı. Bir tane de beyaz siyah yapıyoruz. Kenarda 3 ilmek siyah oluyor.
Bir tane beyaz yapacağız. Ortada 1, 2, 3 ilmek siyah, beyaz ilmeğimizi de siyah yapıyoruz. Bir ilmek beyaz. 1, 2, 3 ilmek siyah, bir ilmek beyaz. 1, 2, 3 ilmek siyah, bir ilmek beyaz arkadaşlar. Şu an kenarda 3 ilmek siyah ilmeğimiz kalıyor. Kalan 5 ilmek haroşamızı da öreceğiz arkadaşlar. Zaten bu kanalımda var. Hem bir tane süveter örmüşüm yetişkinler için, hem de bir tane bebek yeleği örmüşüm. Kazayağı modeli yani kanalımda vardır. Biraz hızlı hızlı örüyorum detaylı olarak. Eğer öremezsiniz burada, orada da bakabilirsiniz. Küçük de bir tane örneğim var. Kazayağı örneği. 1, 2. Evet arkadaşlar, 5 ilmek haroşamızı ördük. 3 ilmek siyah ilmeklerimizi ördük. Şu an 1, 2 mevcut beyazımız vardı. 2 tane siyah da beyaz yapıyoruz. 3 ilmek beyazımız oldu. 1 ilmek siyah, 3 ilmek beyaz. 1 ilmek siyah ortada ördüm. 3 ilmek beyaz. 1 ilmek siyah, 3 ilmek beyaz arkadaşlar. Şu an kenarda bir ilmek düz siyahımız kaldı. Kalan 5 ilmeğimizi de haroşa öreceğiz. Tekrar düz tarafa döndüm. Düz tarafta 5 ilmek haroşamızı öreceğiz. 5 ilmek haroşayı ördüm. Bir ilmek, burada da bir tane beyaz ilmeği de siyah örüyoruz. Kenarda 2 ilmek siyah ilmeğimiz oldu. 1, 2, bu sefer beyazı sola kaydırdık arkadaşlar. 3 ilmek tekrar beyaz. 1 ilmek beyaz ilmeğimizi siyah yapıyoruz. 1, 2, 3 ilmek beyazımız tekrar oldu. Şu an modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. 1, 2, 3 ilmek beyaz. 1 ilmek beyazı siyah yapıyoruz. 1, 2, 3 ilmek beyaz. Kenarda 2 ilmek siyahımız kaldı. Kalan 5 ilmeğimizi de haroşa örüyoruz arkadaşlar. Ters tarafı da öreceğim. Modelimiz artık ortaya çıkıyor. Ters tarafa döndüm.
5 ilmek haroşamızı örüyoruz. 1 ilmek beyaz. Evet. 5 ilmek haroşamızı ördük. 2 ilmek düzümüz vardı. Siyah ilmeğimiz vardı. 1 ilmek beyazı da siyah yapıyoruz. Kenarda 3 tane siyah ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Pardon. 4 tane siyah ilmeğimiz olacak. 2 ilmek beyaz siyah yapıyoruz. Sondaki kalan beyaz ilmeğimizi de örüyoruz. Bu sefer 1, 2, 3 ilmek siyah, 1 ilmek beyaz. Mevcut bir tane siyah ilmeğimiz vardı. 1, 2 tane de beyazı siyah yapıyoruz. 3 ilmek siyah, 1 ilmek beyaz, 1, 2, 3 ilmek siyah, 1 ilmek beyaz, 1, 2, 2 ilmek. Bu kenarda 2 ilmek siyahımız kaldı. Kalan ilmeklerimizi de haroşa örüyoruz arkadaşlar. Şu an modelimiz ortaya çıktı. Bu şekilde arkadaşlar 11 örnek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 örnek öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet, 11 örneği ördüm. Şimdi artık burun ucunu yapacağız arkadaşlar. Bir sıra haroşa öreceğim kesmeden. Şimdi bir sıra haroşa örüyoruz. Düz ters öreceğim, tekrar döneceğim. Evet, ters tarafı da ördüm. Bir sıra haroşa ördük. Şimdi arkadaşlar bir ilmek öreceğim. Birinci ilmeği şişin üstüne alıyoruz. İkinci ilmeği iki ilmek bir yapıyoruz. Bundan sonra artık tüm ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Sıra sonuna kadar öreceğim. Sonunda son bir ilmek kalacak. Tekrar iki ilmek bir yapacağım. Şu an sonuna kadar geldim arkadaşlar. 1, 2, 3 ilmek kaldı. 2 ilmek bir yapacağım. Sondaki ilmeği örüyorum. Ters tarafta bu sırada, bu sırayı ters tarafta kesmiyoruz. Evet arkadaşlar, ters tarafı ördüm. Düz tarafa geldim. Tekrar düz tarafta 2 ilmek bir yapıyoruz. Sıra sonunda diğer tarafta da 2 ilmek bir yapacağız. Ters tarafı da öreceğim. Tekrar döneceğim.
Şimdi ters tarafta bu sırada kesmedim. Arkadaşlar düz tarafa geldim. İki sıra sadece düz tarafta kestik. Ters tarafta kesmiyoruz. Bu sırada düz tarafta keseceğim arkadaşlar. Diğer sıralarda artık hem düz tarafta hem ters tarafta keseceğiz. İlmeklerimiz 13 ilmek kalanına kadar. Hem düz tarafta hem de ters tarafta kesme yapacağız. Sıra sonuna kadar öreceğim. Burada da göstereceğim size. Kesme yaptım. 2 ilmek bir yaptım. Şu an ters taraftayım. Ters tarafta da şu an hemen baştaki ilmek şişin üstüne alıyoruz. 2 ilmek bir yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 13 ilmek kalana kadar hem düz tarafta kesme yapacağız hem de ters tarafta. Evet arkadaşlar, toplam 13 ilmeğim kalanına kadar ilmeklerimi kestim. Şimdi bu sırada tekrar ilmeğimizi toplayacağız. Ters tarafta, ters sıramı örmüştüm. Son ilmeği de öreceğim. Burada bir ilmek alıyoruz. Dışarıdaki ipi bırakıyoruz. Düz taraftaki ipi bırakıyoruz. Bu ipi bırakıyoruz. İçerideki ipi alıyoruz arkadaşlar. Bir ilmek aldım. Şu an ilmeklerimiz tekrar 14 ilmek oldu. İlmeğimi şişin üstüne alıyorum. Mevcut ilmeklerimi örüyorum. Sıra sonuna kadar diğer tarafta da bir ilmek tekrar alacağım. Evet arkadaşlar, bu tarafta da bir ilmek alıyorum. Kestiğimiz ilmekleri tekrar toplayacağız arkadaşlar. Bu sefer 15 ilmek oldu. 16. ilmeği de burada alacağız. İlmek toplayacağız. İlmeklerimiz 28 ilmek olana kadar tavanımız 28 olacak arkadaşlar. Ön kısım 29'du. Tavan haroşadır. 28 ilmek olacak. Geniş gelmez. 27 ilmek olacak. 27 ilmek olana kadar ilmek toplayacağız. Tekrar döneceğim arkadaşlar.
Evet. 27 ilmek topladım tekrar. Şu an bundan sonra artık ilmekleri, aldığımız ilmekleri keseceğiz arkadaşlar. Artık ilmek toplamayacağız. Mevcut 27 ilmeklerimizi haroşa öreceğiz. Bu sırayı öreceğim. Sonunda göstereceğim size ilmek kesmeyi. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeği bir ilmekle alıp, zaten yerleri bellidir. Alıp iki ilmek bir yapıyoruz. Kestik. Döndüm düz tarafa, ilmeğimi şişin üstüne alıyorum. Tekrar 27 ilmeğimi sıra sonuna kadar örüyorum. Diğer tarafta da kesmeyi göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Bu tarafta da ilmek, bu siyah iptir arkadaşlar, gözükmeyebilir. Kaçırmayalım hiç sıramızı. Önümüze gelen ilmeği alıp şişimizin üstüne alıyoruz. 2 ilmek bir yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu işlemi topuğa kadar öreceğiz. Burada göstereyim. Bu işlemi buraya kadar göstereceğim, öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, patiğimin arkasını, taban kısmını ördüm. Burada 4, 1, 2, 3, 4, 5 diş haroşa kalanına kadar ilmekleri toplayıp kestim. Şimdi bundan sonra burada göstereyim. Topuk kısmını öreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada baştaki ilmeği şişin üstüne alacağız. İkinci ilmeği keseceğiz. 2 ilmek bir yapacağız. Burun kısmında parmak ucunda nasıl yaptıysak aynen o şekilde bir sıra kesip bir sıra kesmeden ilmeklerimizi keseceğiz. 13 ilmek kalanına kadar. Sıra sonuna kadar öreyim. Bu tarafta da 2 ilmek bir yapacağım. Son 3 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmek bir yapıyorum. Sondaki ilmeği de örüyorum. İlmeğin şişin üstüne alarak arka sıramızı örüyoruz. Ters tarafta örüyoruz. Düz tarafta da kesmemizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ters tarafı ördüm. Tekrar düz taraftayım. Baştaki ilmeğin şişin üstüne alıyoruz. 2 ilmek bir yapıyoruz. Anlattığım gibi arkadaşlar 13 ilmek kalana kadar bu işlemi yapacağız. Bu işlemi yapacağım. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, ilmekleri kestim. Toplam 13 ilmek kaldı. Bu sırada tekrar ters tarafı ördüm. Bunu 13 ilmek kaldı şu an. Bu tarafı ters tarafta alacağım. Tekrar ilmek toplayacağım. Diğer tarafı da düz tarafta arkadaşlar. Tekrar 27 ilmek yapacağız. Böylece topuk kısmı da ortaya çıkacak. Sıra sonuna kadar geldim. Burada kestim ilmeği, tekrar alıyorum. Şu an 15 ilmeğimiz oldu. Ters tarafı öreceğim. Bu tarafı ters tarafta ilmek alıyorum. Sağ tarafta da düz tarafta alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada tekrar bir ilmek alacağım. Kestim ilmekleri tekrar buraya kadar toplayacağım arkadaşlar. Buraya kadar öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, topuğu yaptım, bitirdim. Artık bundan sonra tekrar ilmeklerimizi keseceğiz. Tüm ilmekleri topladım. Burada dikkat edelim. Burada boşluk kalmasın. Bu haroşanın başına da batırarak 3 ilmek bir yapın ki ortada boşluk kalmasın. 27 ilmeğimiz tekrar oldu. Topuğumuz da böyle ortaya çıktı arkadaşlar. Bundan sonra 5 diş haroşamız vardı. Bu 5 diş boyunca tekrar burada yaptığımız gibi ilmeklerimizi toplamadan alıp keseceğiz iki tarafta da lastik kısmına gelene kadar. Bu tarafı da size göstereceğim.
Artık ilmeklerimizi topladık, bitirdik. Şimdi de tekrar ilmek alıp iki ilmek bir yapacağız. Dikişsiz çorabın amacı da budur arkadaşlar. Hiç dikmeye gerek kalmadan ilmek alıp kesiyoruz. İnanın çok kolay, çok pratik. Ben çok severek ördüm. Şimdi burada bunu da bu tarafta bu haroşanın başına batırarak 3 ilmek bir yapın ki ortada boşluk, delik kalmasın arkadaşlar. Bu şekilde lastiğe kadar öreceğim. Lastikte de önde yaptığımız gibi 4 sıra öreceğiz. Boncuğumuzu takacağız. Lastikte tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 diş haroşamız da vardı. Onları da ördüm. Kenarda kesmeleri yaptım. Şu an lastik kısmındayım. Burada 4 sıra lastik öreceğim. Bu tarafta 2 ilmek düzümüz vardı. Lastiğin, çift lastiğin düz kısmına denk gelmişti arkadaşlar. Bu iki ilmeğimizi de ters örüyoruz. İlk başta ters öreceğiz. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, düz öreceğiz. 4 sıra öreceğim. Bir tane boncuk takacağım. Evet arkadaşlar, 4 sıra ördüm. Şimdi boncuk takacağım. Boncuklu sıraya geldik. Boncukları başta anlattığım gibi düz ilmeklerden değil ters ilmeklerden yapıyoruz. Bu lastik, boncuklu lastik de mutlaka ikili lastik olacak arkadaşlar. 2 düz 2 ters olacak. Tekli de olmaz. Boncuk olmaz arkadaşlar. Bir tersi örüyoruz. İkinci tersten boncuğumuzu öne getirerek örüyoruz. Birinci tersi örüyoruz. Boncuğumuzu bu şekilde önüne getiriyoruz. Örüyoruz. Evet arkadaşlar. İki sıramızın arası, iki boncuk sıramızın arası 5 sıradır. 5 sıra öreceğim. İkinci boncuğu takacağım. Ondan sonra 4 sıradan sonra bitireceğim. Evet arkadaşlar, patiğimizi bitirdik. 2 sıra boncuk attım arkadaşlar. Dilerseniz 3 sırada olabilir arkadaşlar. Patiğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.